Herkese yeni bir videodan merhaba. Ee, Alper, Alper abi yanımda.
Merhaba.
Onun da konası var. Şöyle göstereyim. Biz birer gün arayla aldık. Değil mi abi? Birer gün arayla aldık.
Aynen, birer gün arayla aldık.
İkimiz de e-garajdan aldık. Hala getirmiyor. Ee, bizim şöyle bir sıkıntımız vardı. Biz e, bir bagaj istiyorduk. Alper abi sağ olsun çözüm böyle elini böyle attı <laughs> ve bize mükemmel bir ön bagaj yaptı. Şimdi ben sadece video çekeceğim. Alper abi montajı konusunda bize yardımcı olacak. Nedir değildir, ne sığıyordur, ne kadar şeyi sığıyordur. Hep beraber videonun ilerleyen zamanlarında göreceğiz. Çok konuşmayacağız. Montajı anlatacağız. Altına abi daha sonra isteyenler olursa, Kona Türkiye'ye gelirse numaranı veya Instagram'ını bırakalım.
Bırakırız.
Oradan isteyen arkadaşlar bana da yazabilir, Alper abiyle yazabilir. Abi sendeyiz.
Tamam. Şimdi montaja başlayalım.
Evet. Başlayabiliriz abi.
Önce burayı kaldırıyoruz. Ayaklarını.
Motor koruma kapağı bu. Hiçbir işlevsiz bir kapak.
üç D yazıcıda yazdırdığımız parçaların ayaklarını alıp plastik aksamlarını motor koruma kapağından alıp içine takıyoruz.
Bizim burada ihtiyacımız olan bu kapakta sadece kenarda plastik contalar var abi. Biraz rüzgar esiyor. Umarım videoya etkisi olmaz.
Bunlar çok kolay çıkıyor. Şöyle tuttuğunuz zaman çeker çıkartabilirsiniz. Alıyorsunuz elinize bir tanesini. Şöyle kolayca bir tarafından bastırarak sadece bir tarafından, sonra diğer tarafını tazeleyip ittiriyorsunuz içeri.
Birebir uyuyor.
Şöyle tam oturmasına dikkat edin. En son şöyle bir sıkıştırın. Şu tamam.
Birincisi hazır abi. Geriye kaldı üç tane. Şöyle biraz daha genişten alayım abi. İnsanlar geniş geniş görsünler.
Diğerini de yine aynı şekilde.
Bunu yurt dışında evde bayağı yapanlar, kendi yapanlar var ama onlar böyle hani daha çok Ikea'dan gidip işte şeffaf korunaksız kutu alanlar.
Evet, o tip yapanlar da var. Aynen. Bizim yaptığımız biraz daha farklı onlardan.
Biraz daha ömürlük bizimki.
Ömürlük, evet.
Yani kutumuz mesela bayağı sağlam bir kutu. Herhangi bir şekilde işte güneşten vesaireden etkilenmeyecek. Ki senin senin tasarımındaki en büyük farklılık bence şu şekilde bir C N C metal kesim parça olması.
Sıcaktan kolay kolay etkilen
Yani bu çok büyük mukavvet sağlayacak bence.
lazer e, kesimi aynı zamanda paslanmaz malzemeden iki milim sacdan yapılmış bir malzeme. AutoCAD'de çizimini yaptık.
Hı hı.
Bir başka tipe göre kullanılan başka piyasada modeller var. Onlara göre daha stabil ve daha sağlam.
Mesela bizim İngiltere'de gördüğümüz komple plastik bir ürün var mesela.
Evet.
Biraz o ortası çökme yapıyor gibi. Bu çökebilecek bir şey değil bu.
Aynen. Bunda direkt sehpa, önce sehpa tasarımının üzerine oturtuyoruz. Ondan sonra kasayı oturtturacağız.
Sen zaten uzun zamandır kendi arabanda kullanıyorsun abi. Doğru mu bunu?
Aynen.
Bize, bize hediye olarak şöyle bir parça koyuyor. Bu parçayı herhangi bir yerde depolamak gerekiyor.
Aynen. O parça size, o parça size hediye.
Evet. Şunu şöyle koyalım abi kenara.
Hop. Şimdi şu sehpa şeklindeki parçamızın Hyundai yazısı sol tarafa gelecek şekilde öncelikle buraya bir bırakıyorum.
Hı hı.
Dört tane ayağımız var.
Her bir farklı boyda.
Her biri farklı boyda. En küçüğe bir numara dedik.
Hı hı.
Bir büyüğüne iki, onun bir büyüğüne üç, bir büyüğüne dört. Şimdi biz burada parçaların arkasına hangisinin hangisine takılacağını numaralandırdık.
Yazdık zaten. Evet.
bir, iki, üç, dört. Şimdi direkt bir numarayı hemen buraya takıyoruz.
Hop araya geçti.
iki numarayı kendi yerine, üç numarayı bu tarafa, dört numarayı da kendi yerine. Şu anda aslında sehpamız bitti.
Kullanıma hazır değil mi?
Aynen, kullanıma hazır.
Bunları vidalamaya gerek var mı yoksa bu şekilde yeterli mi?
Bu şekilde yeterli. İsteyen arkadaşlar vida atabilirler.
Bu üç D parçaları zaten delmek çok böyle zor bir şey.
Yok zaten zaten üç D parça kolay kolay aynen çatlamaz.
Çatlamaz da.
Bunun delik yerlerinde isteyen arkadaşlar için ben bıraktım. Tekrar göstereyim.
Şurada isterse oradan oradan delip.
İsterseniz üstten bir delik atabilirsiniz. Çok basit.
Ama sen uzun zamandır kullanıyorsun herhalde. Neredeyse bir hafta on gün oldu.
Aynen.
Herhangi bir yere gidebilecek bir parça değil.
Yok.
Yani şu anda salla abi istersen bir yere gidebilecek parça değil yani.
Şimdi şu parça oturdu yerine. Bunda sık, kolay kolay bir şey olacak bir durum yok. İsterseniz vida da atabilirsiniz.
Haydi. Abi bunu takmadan bir şey söyleyeceğim. Bu ürünün yüzde kaçı made in Turkey?
Şimdi şöyle. Saç zaten Türkiye'de imal edilebiliyor. Lazer çizimini ve kesimini Türkiye'de yaptık.
Sen yaptırdın.
Evet, plastik parça üç D yazıcı, üç D yazıcıda yazıldı.
Doğru muyum? Hı.
Hani plastik aksam Türkiye'de kısmen üretiliyor, üretilmiyor. Aslında tamamı Türkiye'de üretilen bir malzeme diyebiliriz.
O parçanın modellemesi sana mı ait?
Hayır, yurt dışında modellemesini üç D yazıcılarda hazır sistemler var.
Aha.
Onlardan aldık ya yazdırdık.
Onlardan aldım. Yani bu parçanın sadece üç D parçası hariç geri kalan her şeyi sana ait. Doğru mudur?
Aynen, aynen. Bize ait.
Devam edelim abi monte etmeye.
Bunu yaptıktan sonra
Bu kaç litreye tekabül ediyor abi? elli beş litre mi? kırk altı litre mi? Kaç litre bu?
e, litresini hatırlamıyorum. Bakmak lazım.
Ben elli beş, ben elli beş diye hatırlıyorum ama
E, aşağıda olmalı satırlara, şeylere yazabiliriz onu.
olur abi, olur abi.
Boyutlarını, iç boyutlarını ve dış boyutlarını.
Ben elli beş diye hatırlıyorum ama yanlış da olabilir ama sonuç olarak Hyundai'nin kendi kutuları, yani kendi kablo çantaları birebir uyuyor. Doğru muyum abi?
Tabii. Benimkini de açıp göstereceğiz.
Senin, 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 senin en son senin aracında abi ne sığdığını gösteririz.
Aynen. Neler sığdığını göstereceğiz. Şimdi bunu çıkartalım. Sadece böylesine ben koydum.
Hı hı.
Yerde montajını yapacağız. Vidalayacağız.
Tamam abi.
Bunlar çok kolay bir şekilde çıkabiliyor.
Daha sonra isterse mesela muayeneye gidenler direkt, direkt orijinalini takıp devam edebilirler.
Tabii. Tak çıkar yapıp tekrardan devam edebilirler.
Doğru muyum abi? Şöyle parça yansıma yapıyor.
Şöyle aşağı yukarı e, bize de bizim parçamızı şöyle bir ters çevirelim. Yerlerini bir görelim. Burada vidaların nereye denk geleceğini işaretledik.
Yine sen işaretlemişsin. Yine işaretlemişsin abi.
Aynen. Hani çok zor bir montajı yok.
Şey, şehir, şehir dışındaki arkadaşlar istedikleri zaman zaten kendi yapabilirler.
İşaretle gelecek. Kesinlikle.
Hani şu an şu an şu an için zaten böyle bir ihtimal bir elektrikli Kona'da, bir de elektrikli Niro'da var ama e, bu yıl içerisinde Temmuz demişti ama peki ileride ne olacak bilmiyoruz Hyundai'nin tutumunu.
Aynen.
E, yine bu yıl içerisinde Kona'nın zaten kendisi de gelecek resmi olarak. Ondan sonra zaten bu iş biraz daha hızlanacak diye düşünüyorum.
Biz de öyle
Elektrikli olarak. Bizim amacımız elektrikli otomobilin hızlanması.
şöyle yapalım.
Şöyle uzaklaşma abi ben.
El yardımıyla önce bir birkaç tanesi.
Abi niye bu kadar fazla delik var?
Biraz hafifleme olsun üründe diye.
Parça hafif olsun.
Parçanın ağırlığı bir kilo.
Farklı herhalde kutular kullanabilsin. Değil mi?
Aynen, delik yerleri farklı kutulara denk gelsin diye birkaç delik yeri daha bıraktık. Yani daha isteyen daha küçük kutu da kullanabilir. Daha e, farklı kutu da kullanabilir. Sadece bu parçayı da ayırabilir. Arzu ederse. Şimdi bunu sıkıştırmak için alyan ve pense.
Var mı abi sende, ben tedarik edeyim?
Var. Var var. Getireyim.
Bu arada Alper abi gerçekten bu konunun hakkını veren ender elektrikli Kona sahiplerinden. Yani ben beş yüz kilometre falan zor menzil görürken Alper abi rekora sahip altı yüz yirmi sekiz kilometre kadranda menzil görüyor. Abi en son altı yüz yirmi sekiz gördün değil mi?
altı yüz yirmi sekizi gördüm. Aslında altı yüz otuz dört yazıyordu. Motoru aç kapa yaptıktan sonra yirmi sekize düştü.
Abi Photoshop diyenler var.
Yalan. <laughs>
<laughs> Photoshop diyen benim. <laughs>
Hareketli video da çektim. Photoshop değil.
Yani abi gerçekten büyük başarı. Yani peki sürüş nasıl sürüyorsun abi?
Şöyle, benim e, sürekli İstanbul trafiği içinde e, bir seyahatim var.
Hı hı.
Bundan kaynaklı e, ortalama hızım otuz beş kilometre ile kırk kilometre aralarında seyir ediyor.
Neredeyse hep şehir içi sürüyorsun yani. Doğru muyum abi?
Şehir içi. İstanbul içerisinde E beşte seksen, E altı dediğimiz diğer otoban yollarda da yüzü geçmiyorum. Öyle söyleyeyim. Yokuş aşağı giderken bayağı bir güzel şarj ediyorum aracı.
Biraz tatlı, keyifli bir sürüş yapıyorsun herhalde. Agresif sürmüyorsun.
Aynen, yok, agresif kullanmıyorum.
Evet, ben bayağı agresif kullandığım için. Benim de beş yüz görmem o zaman iyi abi. Bundan evvel sen de Zoe Z kırk sahibidin. Doğru muyum abi?
Bende elli vardı.
elli vardı. kırk olmadı mı hiç?
kırk hiç olmadı. kırk olacaktı. ellinin çıkma ve gelme ihtimali olduktan sonra biraz bekleme kararı aldım. elliyi aldım, Zoe elliyi.
Yani hepimiz aslında Zoe'den Kona'ya geçtik değil mi?
Aynen öyle.
Bazı arkadaşlar Zoe'yi beğenmediğimizi söylüyorlar ama gerçekten Kona'dan sonra sence Zoe beğenilir mi?
Bu Kona'dan sonra Zoe yok. Kesinlikle ben geçiş yapmam tekrardan Zoe'ye. Ancak belki ikinci bir araba ihtiyacı olursa ihtimal.
Değil mi? Oğluna, kızına, eşine veya iş yerine, şirketine Zoe tercih edilebilir.
Aynen, aynen. Evet, şu anda bunu bitirdik.
Yerine oturtma kaldı, doğru mu abi?
Aynen.
Kaç dakikamız aldı? on dakikamız almadı. Biz de muhabbet, sohbet ettik. Sadece monte etmek isteyen biri.
Şimdi sonra köşeyi oturtturacağız. Zaten sesleri duyuyorsunuz, tık tık geçiyor.
Sistem hazır abi. Su geçirmez, bir şey olmaz, başına bir şey gelmez.
Getir.
Doğru muyum?
Kapağı çok fazla açmak istemiyorum çünkü arkaya da gider. Çok uğraşmak istemiyorum.
Yeterli abi. Gayet kabloyu çıkarmak için yeterli.
Yeterli. Evet, olsaydı kapağı kaputun. Bundan dolayı bu şekilde kullanacağız.
Biz tüm ölçüleri ölçtük abi. Yani çok bunu zaten hani kutuyu seçmenin amacımız da zaten hiçbir şey olmamasıydı.
Aynen.
Kutuya da hiçbir şey olmaz. İsterseniz bunu buradan çıkarıp yani başka bir şey yapabilirsiniz.
Aynen.
Çok çok modüler oldu.
İsterseniz, isterseniz hemen ayakları çıkartıp plastik parçaları tekrar takıp tekrar eski haline döndürebilirsiniz. beş dakika.
E, muayene, muayene, muayeneye gittiğimizde mutlaka onunla gitmek çok daha sağlıklı olacaktır.
Kesinlikle.
Şöyle kapatıyoruz.
Evet abi. Şöyle bende yaylar var. Bunu göstereyim.
Evet.
Ben bunu kendim yaptım. Normalde burada bu çubukla yapıyorduk. Ben öyle yay, şey, amortisör sistemi yaptım. Bu yani büyük ihtimal bu senin e, bunun versiyon ikisinde bunlar da olacaktır abi.
Mu- muhtemelen.
Evet. Kapatalım abi. Kapanıyor mu? Bu kadar basit.
Kolay gelsin.
Abi peki içerisine neler sığıyor? Gösterir misin bize? Eline sağlık Alper abi. Gerçekten ben de bu projeyi yapmak için böyle bayağı vakit ayırdım ama işlerin yoğunluğundan Alper abi sağ olsun teknik bilgisiyle. Bas abi, ortadan açamadım.
Şimdi tabii ben amortisör taktırmadım. Henüz eski sistem kullanıyorum.
Ee, versiyon iki abi seninki. Versiyon iki olduğunda.
Versiyon. Şu anda kapağı açıyoruz.
Abi içinde ne yok ki?
İçerisinde ne yok ki dediğimiz gibi bir wattmetre. iki yüz yirmi ile şarj ederken kaç watt kullandığınızı görebilmek için sağa sola gittiğinizde ihtiyaç olabilir.
Evet abi. Evet abi. Aracın orijinal
Kona'nın kendi orijinal tip iki kablosu.
kablosu.
Kona'nın kendi orijinal iki yüz yirmi şarjı.
iki yüz yirmi kablosu. Enerji Kick ya da N R G Kick bir kick.
N R G Kick dediğimiz uluslararası otuz iki ampere kadar şarj edebilen trifazlı.
Trifazdan her yerden şarj edebilir kablo. Ada, ad,
on altı amper otuz iki amper trifaze dönüştürücü uç adaptörleri.
adaptörleri.
Burada ekstradan ayrıyeten sanayi tipi iki yüz yirmi, normal ev tipi iki yüz yirmi dönüştürücüleri bu kutunun içine sığıyor. Sığdığı gibi boş yerde şu anda kalıyor.
Tabi buraya eldivendi vesaireydi, birçok şey soruluyor.
Tabii tabii. Aynen. Ben buraya aşağı yukarı
Ben yanlış ben yanlış hatırlamıyorsam burası elli beş litreydi ama tam olarak e, kutuyu satan firmadan kaç litre olduğunu öğreniriz abi.
aynen. Buraya bir on metrelikte uzatma iki yüz yirmi alıp koyacağım. Yetişmeyen yerler için. Zaten aynen.
Daha ne olsun abi? Doğru mu? Daha ne olsun?
Bu şekilde kullanabiliyoruz.
Abi eline koluna sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Yani bizim için ilgilendin, zahmet ettin, bu projeyi geliştirdin, e, bize kazandırdın.
Estağfurullah, ne demek.
Teşekkür ederiz abi.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.